Arkadaşlar herkese cümleten selamun aleyküm. Yeni videoma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuz biraz dolu dolu oldu. Bir gün boyunca Ladi'ye gittik. Oradan başka bir köye gittik. Danalara baktık arkadaşlar. Bir de geçen gün aldığımız bir inek vardı. Onlar biliyorsunuz. üç tane düve sattık arkadaşlar. O düveleri yükledik. Bu videoda hem o düveleri yüklediğimizin videosu olacak. Hem de Ladi'ye gittik. Oradan bir dana baktık. Onun videosu olacak. Ve ondan sonra başka bir köye gittik. beş tane de dana baktık. Onların videosunu beraber ekleyeceğim arkadaşlar. Video uzun olsun, kısa tutmayayım diye. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve yorum, like bırakmayı unutmayalım. Destekleriniz bizim için çok önemli. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum.
Bak. Hayır. Lan döndü lan bu.
Lan.
Ananı.
Evet, her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik. Kanka orada kapı yok. Bu inek burada. Bir çayımızı bile içmeden bir gün misafir ettik. Sattık bunu. Sür kanka önce.
O önce onu bir çıkar abi.
Sen sür onu, sür önce, sür onları.
O zaman o kapıyı kapat.
Abi de inekler al.
Şunu kapat o zaman.
Al al şunu.
Şunu kapat diyor.
Tamam kapatırım ben, sen sür. Evet dayımla röportaj yapalım.
Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh.
Recep Pekşen Hayvancılık kanalına hoş geldin.
Re Recep Pekşen Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Şimdi aldığımız gibi geri veriyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi bu bugün aldıydık bu ineği. Bugün getirdik. Getirir getirmez babam satmış. Bir de burada iki tane daha düğemiz vardı ya. Bunların üçünü toplam iki yüz kırk liraya vermiş. Sür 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 sür. Bunların üçünü iki yüz kırk liraya vermiş. Vay! Hadi. Şşt, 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 şşt. Bunu tanıyorsunuz da bu kuyuya düşen düve. Vay! Şşt, şşt, şşt. Şşt, hadi. Şşt, şşt. Kanka sen telefonu ver. Bundan sonra bir karar aldım. Senin telefonuna da short çekeceğim. Benim telefonla yan çekiyorum. Senin telefonla da dik çekeceğim.
Sen. Dur gitsin de.
Ver hele sen telefonu.
Dur oğlum ya bir.
Short çekeceğim lan. Shortslara ağırlık vereceğiz bundan sonra.
Oo.
Emmi geliyor ha şimdi, yüklüyor malları.
O kim la?
Geliyor hemen. Köksal işte malı alan adam.
Şunu şunu çıkarıyor lan.
Ha bunları bir koysanız da ya.
Dur dur hepsini beraber yıkıyor.
E dönüyor oğlum, döndü bak, geri döndüler.
Ay.
Al.
Şşt, şşt, şşt.
Al işte.
Oha.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aç orayı da.
Şşt, şşt, şşt. Oha. Hadi.
Oğlum kapı da açık. Kuşlar çıkacaklar diye korkuyorum.
Aha. Şşt.
Aç onu da.
Ya burayı tut bari ya. Şurayı tut. Nasıl? Oğlum. Açacak şimdi. Lan mal mı bu ya? Şu ortadaki tam bir mal ya.
Dayı kaç bakayım, dayı kaç.
Tam bir gerizekalı.
Dayı kaç.
Orada dur bari.
Heh, sür kanki.
Ya!
Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi arkadaşlar hadi.
Çal çal bence çal. Mümkün al. Ya! Ya! Ya!
Kuyruğunu sık kanka. Vay hadi. Şşt. Hadi. Dur dayı da hadi korkutuyor. Şşt. Şşt.
Hala!
Arif!
Buyur abi.
Ne yaptın baba ya? Ben çok sertsin ya.
Ya abi.
Arif abi sinir.
Abi günü gününü tutmuyorsun ya.
Şimdi erkek dana iş işin içine girdim miydi benim şeklim değişir.
Erkekten olunca iş ciddiye biniyor değil mi?
Ciddi mi abi, hoş geldin. Hoş geldin Recep.
Sağ ol abi, nasılsın?
O dananın bir onların içinde.
Bir gün hep sen bizi çekiyorsun, bir gün var ya ben seni çekeceğim.
O dana onların içinde mi?
Yok orada dana var da ona da ayrı giderik.
He.
Gel abi buradan şu şeye bak. Ya işte abi bak. Bunu görüyor musun bak bu hayvan. Yani bunu sana vermem, bu öler möler. Bu daha yani sıkıntılı.
Ekiz derinin eşini.
İkiz dediğimin eşiydi.
Ee,
Geçenleri bir hastaladı, vallahi korktum ölecek.
baş, emir mi anasını?
Biberonla nerede?
Biberonla.
Arif abi babasına da benzemiş ya.
He. E, şey, abi geçenler var ya iki gün süt içmedi. Hiç hiç. Bir ishal bir ishal yeni düzeldi.
Erkek mi bu abi?
Erkek.
Erkek.
Maşallah.
O biri Fatih, ona da yazık olur ya.
Ya abi sorma.
Ekizler zaten sıkıntılı olur değil mi Arif?
Abi öyle bir mal olduğu zaman ben bundan sonra seni çağıracağım. Malın başında bana Recep'i var gönder. Hayır.
Ne demek ya, hemen yok.
Abi ayıp ediyorsun, öyle şey mi olur ya? Zor.
Vallahi gelir misin?
Ana abi ayıp ediyorsun, öyle zor.
Şimdi ben malda oluyorum. O malın başında olaydı bir adam, öbür ikizi de kurtarırdı.
Zor da. Tüh.
Ya
Ya abi senin bir senelik emeğin işte.
ya sorma ya, önemli değil.
Arif sen bu mala bu süt yeminden mi veriyorsun hep?
Ondan vereyim ha.
Yok şey tosunlara, danalara hepsini.
Bak buzağı büyütmesi var ya bozdunun.
He, bereketli olsun.
Sağ ol Allah razı olsun. Ee, şeye danayı kapıyı örtü de dana kapıyı. Dur.
Kalk
Şimdi
Kalk.
hangisi erkek? O erkek. Ee, bak bir tane yatır şurada. Şu erkek.
Ay onu niye o ipten bağladın?
Bu bağlı değil. Var şimdi. Kalk. Oğlum. Bak.
O ipi çıkartsan oradan fare.
Tamam. Bak bir de bu erkek. Görüyor musun? On numara danalar.
Ondan mı vereceksin?
He, bu da erkek.
Bu da erkek.
E bir de
Dediydim ya. Şimdi eğer şey dersen bak bunlara iki bir ay daha bakalım. Bu ikisine.
bu bakma da bak bak şöyle yapalım Lele.
Dur bakalım. Buyur abi.
Sen şimdi ne yap biliyor musun?
Bak görüyor musun? Ben var ya buna tosun koyacaktım.
Tamam.
Bunun biraz daha büyüğü kapıdadı şimdi.
Tamam sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ha.
Sen şimdi bunları sen dokunma. Bunlar emsinler. Bunlar biz zayi ederiz.
Abi niye zayi edersin? Bu her şey yiyirler. Ha bak yonca balyası nerede?
Ha.
Bak yonca balyası yiyirler.
Abi yerde süt lazım bunlara. Süt. Buna yazık değil mi? Bu sütten kesilim bu dana. Kestin mi yoksa?
Yok e, şu anda veririm.
Ver abi ver bunlara.
Şu anda süt veririm.
Sen sen bunları hiç ağzına alma bunları.
Allah Allah.
Vallahi yazıktı. Bunlara yazık.
Ya
Bize de yazık, sana da yazık.
bak.
Bunlar he.
Bunun bir anasını görsen var ya.
Ay anası danası bunu götürdüğün an biter. Bizim dana kadar ancar oğlum bu.
Çok güzel maşallah. He.
He mi? Bizim dana kadar ancarı.
He.
Bak Tayyip bile beğendi.
Biz daha üç ayda
Ya beğenilmeyecek mal değil abi, yok ya.
Aynen, Allah razı olsun, sağ
Çok
biz daha üç
olasın.
güzel maşallah.
ayda emdirecek bu danaları. Ben koca danarı valla.
Şimdi
Bu kaç aylıktı mesela?
E peki bizimkinin bizimkinin danasını alsak, anasının yanına götürsek?
ya sorun değil, götürün de yalnız e, şöyle bir şey.
yetmiş beş lira değil.
Heh. Öbürleri yetmiş sekiz lira.
O birileri yetmiş sekiz lira. Sen hiç parayı düşünme.
Abi aslında bu fiyatı girmeyeydin gibi kayıta ya.
Tamam tamam onu paylaşmam.
He. Ne diyeceksin?
Paylaşmaz.
He.
Sen istersen ne yap biliyor musun Lele? Para önemli değil. Senin ben o bir ay işini göreyim. Bunlar büyüsünler burada.
Sen bana o zaman öbüre iki yüz elli lira atabiliyor musun?
Atarım sana feda olsun.
Tamam, Allah razı olsun.
He, kaçında arayın?
Ee, ayın kaçındadı? Beşinde mi? Altısında mı?
Beşi altısı sıkıntı yok. Ben senin için de sen şimdi
E, şeye, bankaya sen e, çek falan verersen ver gitti.
vermez kabut banka çek.
Kabul etmez mi?
Banka ne siker çek.
Tamam. Ondan sonra e,
Şimdi bu danaları sen böyle götürdüğün zaman şu ineğin danasını ver onu götürek.
He, bizim ineğin danasını ver de onu götürek.
Arabaya atak götürey onu. Yazıktı bu ineğin.
Arkaya atak onu.
Götürek belki melemez anası.
abi bak hele sen o danayı emdirmeye çalışırsan da Müslüman değil misin? Sen bana inanmıyor musun?
Ya sen bırak ben hallettim onu. Ben ineğe otuz milyar para harcadım. O ineğe ben memelerini boşalttım.
E, boşaldın mı memesi?
Biz, ben şimdi kuruya bırakmayayım. Yazıktı. Bunu götüreyim meleyip
Bak hele e, hakikaten memeyi boşalttın mı ikisini de?
boşalttım.
İkisini de.
Bir, biraz sıkıntı var. O kurusar olar. O birilerini boşalttım ama kuruya çekti yine.
Yani süt gelmez.
Süt gelmiş. De bu, bu belki yanında dan olarsa süte gelir.
Yalnız emdimir. Vallahi emdimir. Bak sen bana inan.
Abi emdimiri bırak sen niye? Bende süt var.
Şurada denedim. Bak özellikle dedim ki
La memesi ağrıyordu memesi o yüzden.
emdimirdi.
Tabii memesi ağrıyordu. Ben ona baytar getirdim. otuz milyar ben ona ilacı ne parası harcarım. O yine bizi öldürürdü ikinci gün. Ateşlenip hırıl hırıl abi de.
Buradan gidince çok kötü oldu abi de şimdi gene iyi ya.
La deli misin? Damar içi kaç sefer. Sen onu burada var ya kesin öldürerdin.
Sen o ben sen de ondan derin ya bugün götür derin.
Ama ondan dolayı zaten ben uğraşamam diyorum. Ha.
Buradan götürdük hayvan bir zayıfladı, bir kötü oldu abi.
O ona
Doğrudur. Ya ben bir şey demiyorum. Ben bakamazdım. İtiraf ediyorum.
sen
Abi senin başında çok mal var, hangi birine baksın?
Ha? Ben şimdi şey Recep e, sağım mı yapayım, mala mı gideyim?
Yayılıma mı gideyim?
Ha? E, o ineğine mi uğraşayım?
Vallahi öyle.
Ama bak suncağızla uğraşana kadar bak. Bunu düzeltene kadar hepsi.
Ya çok tatlı o da maşallah ya. Allah nazardan saklasın.
Ölüyordu, ölüyordu daha iki gün önce. Ölüyordu, yeni düzelttik.
Bunlar kim?
Nure Demimin danaları.
Ha, ha,
Onda da dana da yok ama.
ha. Yani bunlar böyle.
Kardeş gözünü seveyim. Bunları bu şekilde sen o paraya satamam. Ma değil kimse almaz.
Abi ben satarım bana. Ben alıcısı hazır.
Nasıl satacağım bunu sen? Bunu sen alıcısı hazırsa ver yetmiş beşe yetmiş sekize.
Ben, onlar mı?
Sıkıntı yok. Ben seni bunaltmam parayla.
Ha?
Ben mal alacağım diyeyim bunaltmam.
Ya sağ.
Sen benim kardeşimsin.
Sağ olasın da. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Heh.
Yani danayı e, dediğim gibi şu danayı sen götür işte yetmiş altı.
Abi ne yetmiş liraya nereye götürmem bu?
yetmiş altıya diyelim, yetmiş lira demiyorum.
Hayır yok ya.
Geçen gün on elli beş lira diyordun Arif abi.
Yok abi öyle bir şey, öyle bir şey, elli bir şey falan.
Geçen...
Ben geçen seneki danaları sen de bilirsen altmış liraya verdim.
Ya Allah koca koca donuyla abi.
<laughs> Ha gidelim bak şeydekine de bak, dışarıdakine.
Onlar bunları sen bir mi tutursun?
Baş kafayı vurdum.
Hadi gel. Şuradan açma kapıyı.
Oo, her yerde kilit. He.
Abi öbür danalar zorla içeri giriyor.
Otomatik yani.
İtiyorlar değil mi?
Ha. Gitsin de içeri ama.
Onun süt.
Hey, abo senin inek de günü yaklaştı.
Ay o inek tövbe iki ayda doğum.
Uğraşma.
Arif abi sen o zaman ikiz olacağına tek olsun daha iyi değil mi?
Ha.
Vallahi.
Aman gözünü seveyim bana ikiz deme. Çünkü senin, sen benim ikiz danaya sen mi aldıydın? Bir aldı. Abi sıkıntı oluyor. Sen yabancı değilsin.
Yok büyüyünce de sıkıntı olur.
Heh.
İkizin iyisi olmaz.
Şöyle şöyle gidiyordu ayakları gör.
He he he.
Ön ayakları.
İkiz mal iyi olmaz. İyi olacak, tek olacak.
Dana büyüdü. Büyüdüyor. Güzel büyüyor. Büyüdükten sonra ayaklar böyle gidiyor. Biri an yiyor, biri kon yiyor. Abi.
Ha bu danarım abi.
He, yeter Mustafa. Hocam. Her yere gidiyor. Sürüyü bırakmaz. İyi çalda yayılır ha oralarda.
Hmm, bu dursun malın içinde.
Eğer Allah rızası tamam. Ben senin hatırına şey derim.
Dursun mal. Dursun malın içinde de.
Burnunun güzelliğine bak. Hele ya bu.
Yani senin hatırına malını şöyle.
Tamam da şimdi Arif sen bana kaç tane ver biliyor musun? İki, bir de ineğin danası üç, bir de bunu ver dört. Sen şimdi fazla oradan ufak malı verme. Sana yarın lazım olacak.
Yok ha ben o bir tane sarıyı mı koyacağım sen? İneğin danasını zaten götürürsün. O bir tane sarıyı ben başıma bela mi edeceğim?
Arif abinin villayı da çekeyim.
Aldım mı hepsini alacağım. O tamam bak ikiz eşi düştü. Öler möler elinde onu vermeyeyim.
Tabii tabii.
Aha.
Ne yaptın bugün? Bırak bırak. Bırak.
İnşallah bir erkek doğar var ya. Doğar mı lan?
Ama geçen seneki erkeğiydi. Ben ne demezsin. Bu seneki dişi. Şansına küs.
He vallahi doğru diyor.
O işler öyle mi oluyor abi?
Öyle geneli öyle.
Bir de
Ama bak mesela şurada da bir inek var. Bu da hiç erkek kuzlamaz. Ha şu.
he.
Hep dişi.
E bunun önceki neydi?
Bunun önceki sana mı sattıydım? Kime sattım?
Bilmem dişiydi mi?
Yok erkeği geçen sene.
Bu bir sene.
Niye kalktın kızım?
Ondan önceki bilmiyorum ki vallahi hatırlamıyorum. Onu hatırlamıyorum. Bak malım var, derdim var. Hepsi.
Vallahi helal Arif ya malı.
Aha bak gel bir tane bak şurada hani senin sana sattığım ineğin gününde de ha. Allah'tan ki başıma bela değil o inek. Neredeydi? O, o, o.
Abi buna tut ama şu danasına bir bakın. Durar mı?
Tutamazsın ki onu.
Gel ana. Doğru. Hatta.
Şeye bak.
Gel ana.
Önde dur ben pay bak.
Evet.
Dur bak dana
Durdurtmaz o, durdurtmaz.
Durma, durma abi.
Onu ahıra götüreceksin öyle.
Durma.
Durmaz o, imkanı yok.
Durma, durma.
Arif abi onun kaç günü var?
Abi güne vardır bir on beş yirmi gün var.
Eyvah.
on beş gün. Abi normalde bak bunun günü yirmi sekiz. Neredeydi bak yazmış.
Dur bak bakalım kesin var.
Dua et gününden geç kuzlasın.
Hı. He he he.
O var ya tam verimli dana olur.
Çok güzel olur he. Vallahi.
Aha bak gününden erken kuzladı. Bak o ikiz.
He. Doğru.
Cıvık.
Kendi de mahvolmuş, yavrular da mahvolmuş.
Birini attım deriye öldü.
Tüh.
Arif bunu hangi memesi sakat? Arka kim?
Arkadan sağ, e, sağdaki bu taraf.
Ar
Bunun sütü nasıldı la?
İyiydi abi, üç tane meme de.
Arif abi tırnak sıkıntısı yaşıyor mu abi?
Yaşamaz.
Yok abi yaşamaz, durmaz, yaşamaz.
Gezen malı yaşar mı?
De bak ha nereye gidecek şimdi? Ta şu Bozgayan'ın o aklara gidecek ha şimdi.
Abi bu sene kene çok diyorlar ya.
Şene çok da biz alıştık. Alır alır atarız.
He.
O öldüren öldürmeyen Allah öldürmüyor ya.
Tayyip bizim inekler kadar var mı la bu?
Bizim büyüküne kadar yoktur ya, nere var?
Yok mudur?
Abi
Yoktur ya.
Nasıl?
şu anda şu inek var ya yüz seksen lira.
Kaç lira?
yüz altmış lira.
Kaç lira?
Sana verek mi biz bunu?
yüz altmış lira.
Tam yüz kırka sağ verin ha.
<laughs>
Ya abi.
Tamam al. Zaten bana yüz kırk lira geldi. beş beş onun ödüyor diye.
Ya abi daha da almıram dedin.
yüz elli.
Daha alma dedin ya.
Bak.
Daha da almıram işte de.
Yok daha yüz elli liraya bana geldi zaten.
Vallahi bilmiyorum abi.
Daha dur la bir dakika bakın danana la ölmen ya.
Durmaz durmaz abi. O sana yedinci alışarım.
Dur kızım dur.
Bak aynı öyle. E, buyur abi.
Arif bu yine meme verdiğin inen memeler saatine abisi mi olur ablası mı?
Abisi.
Vallahi hiç akrabalığı yoktu onun.
Ya meme şekli aynıdır.
<laughs> Abisi mi olur ablası?
O onun hiç akrabalığı yoktu da.
Onun sütü nasıl Arif normaldeyken? Bağ verdiğini.
Abi çok güzel sütü var.
Esas mı la?
Yani var ya, ama o süt güğümü var ya, onu doldurmasa da yukarıda şöyle az bir pay kalır.
E derinler beş kilo.
Heh, yani ne diyeyim sana bir kırk litreden yirmi beş otuz kilo verirdi o süt ineği. O sana verdiğini, size verdiğini. Abi ben sana bir inek göstereyim ya. Nerede o inek?
Allah Allah, la havle ve la kuvvete. Aynı memesi şiş bir inek.
Bak bunun memeleri geçen fazlıydı.
Aa bu dana iyi ya. O biller de bu boy olsa.
Bu dana kendini kurtarır. Bu dana şimdi hava orada dursa mal gelir ya. Oradan meleyerek gelir.
Bu dana kurtarmış kendini ya.
Tabii bak.
Ama o biller çok küçük.
Abi o bir danalara. Arif sağ ben on beş günlüğüne yirmi günlüğüne para veririm.
Abi az gel.
Tamam mı Lele? Ben seni mağdur etmem ama onun gününü bir senin bagajda bir
Abi sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Kısa bir hatırlatma arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Tamam.
Videomuzu beğenelim, destek olalım arkadaşlar.
Bak. Hadi hadi buyur. Ne yapalım? Hiç sağ ol.
Maşallah Arif abinin damızlığı çok güzel ya. Gel oğlum gel.
Hasta gibi oldu.
Gel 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 gel. Bak bak kızıyor bak kızıyor bak.
Sen bu niye yapıyorsun?
Gel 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 gel.
Bunun danası var mı?
Gel oğlum gel.
Bunun danası geçenleri bu dana.
Ee,
Artık ya da.
kaç ay kaç gündür sağmışsın?
Bir aydır sağdır ama.
E niye düzelmiyor bu?
Tüh memesi şişmiş he mi?
Güzel mi? Hiç sağmıyor.
Hep sağmış. Ateşleme yapıyor meme.
Görüyor musun? Bak görüyor musun?
Ne hale gelir.
Hadi bu abi aynı dert aynı da.
Ya bu işin de bu sıkıntıları yok mu Arif abi ya?
Var abi var, olmaz mı? Aynı meme bak, aynı meme ha.
Hayvancılığın var ya. Ya hayvancılık göründüğü kadar kolay değil işte. Bu hastalık işi adamı mahvediyor ya.
Ya ben ona e bunlar dana götür tedavi yap.
Bak başa dert. Vallahi benim canım sıkıldı şimdi bunun memesine.
Bu yayılır, bu kendini kaçtırır.
Tamam o zaman eğer öyle bir sıkıntı olursa götürün tedavi yapın.
Şu memenin haline bak ya. Tüh.
Şey, sen ne aldın onlara? Abo, bak hala dur.
Çok kötü olmuş ya.
Memenin altı şey olup, irin gibi bir şey çıkıyor, gördün mü?
O patlayacak, onu ya indireceğim. Ya.
Allah'ım ya. Bir sürü sıkıntı.
Vallahi işte bu işin de bu yanı zor işte.
Abi danaları dediğim gibi ben şimdi
Ben o danaları
o fiyatı al götür. Danalar on numara danalar.
kaça?
Abi yetmiş sekiz dedim bak ben sana şimdi olur fiyatı.
Ay, akıl işi değil onu yetmiş sekiz lira buzoyu almak.
Ya abi koca koca danalar, aha biri yayılıma gidiyor ya.
E, yayılıma geçsen olur ufak zor ufak.
Kaç tane Arif abi?
Niye ufak olsun? Abi beş tane dana.
Abi bundan beraber mi?
Ee, bir, iki, he, dört, beş tane. Doğru.
Ya şu şeye bir girsene mobil bankacı.
Arif abi vallahi sanatını icra ettin ha.
Yani.
Abi çok güzel oldu ha. Nasıl yazdın bunu böyle?
Tamam mı?
<laughs>
Arif görüşürüz baba.
Görüşürüz abi sana. Abi. Konuşuyor yani, sanat konuşuyor.
Arif abi bu nasıl yazı ya böyle?
Konuşuyor.
Benim okuma yazma zor var zaten. Bunu nasıl yazdın sen? Cevdet yazsana altına da küçük bir.
Onu yazamam. Küçük, büyük, küçük yazılmıyor.
Yaz küçük.
Büyük yazılıyor.
Bir dene bakayım şu altına bir Cevdet yaz ya. Sol alta. Hah. Adamın canını sıktın, danaları vermedin.
Hadi.
Yazdın ya abi.
Ha.
Yaylıma mı gidiyorsun şimdi abi?
Ben yerime gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Abi hadi Allah işini gücünü nasıl getirsin, sağ olasın.
Sağ olasın. Görüşürüz yine.
Hadi görüşürüz abim, Allah'a emanet. Hadi güle güle.
Selamun aleyküm.
Abi, abisi olmayınca böyle oluyor işte.
Emmi nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Merhaba.
Bereketli olsun.
Merhaba emmi.
Merhaba yeğenim.
Ee, maşallah, sübhanallah. Emmi e, şeye gidiyor Ali dayıya.
Ali dayı?
Ali var da şurada e, mal var da.
Bizim köyde Ali kim ya?
A- Ali değil ya, Ali, Ali Ekber.
He, he onu diyorsun.
He.
Tamam.
Şimdi var mı sende öyle satlık buzağı filan?
Yok ya şu an öyle bir şey yok.
Böyle e, kırık kuruk ne varsa alıyor yani. Biz devam buradan alıyor da seni yeni gördüm daha.
Öyle mi? Kırık, kırık nasıl alıyorsunuz ya?
He. Ya hasta sökel onlar da alıyorum yani he.
Ee, inek minek.
Yıkık mıkık.
He mesela doğum yapıyor, Allah başa vermesin.
Ee,
Öyle o, o şekilde şeyimiz de var yüklü.
şey, benim o inek var ama beşi de şu an.
He. İşte ben öyle diyorum ha, ben damızlık o, şey telefonumuzu
Var mı kartınız ne var mı?
Getir o.
yazsana emmin telefonu.
Telefonu ver yazayım emmi.
Ver. He, gözlük takmıyordun.
Ben. Ne zaman koydum kanka?
Allah bilmiyorum, gözlük takmıyor.
Ben beş, beş sene takıyorum.
Takıyorsun da ben görünce takmıyordu.
Selamünaleyküm.
Saçta da takmıyorsun.
Takıyorum takmam olur mu ya?
Merhaba Ali emmi.
Ben gözlük hiç bakmıyorum.
Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi.
Nereye gittin öğlenden önce? Yonca mı var yine?
Ben bu sene yonca yok.
Ya ne ektin onun yerine?
Vallahi. Yoncaları bozdum, bu sene mısır ektim.
He.
Şimdi sene yine yonca ekeceğim.
Niye yon para var da yoncada?
Yok, balı uçuyorum ben.
He.
Satmıyorsun hem kendi malına yediriyorsun.
Yok yok, bu sene yonca yok. Bu sene ben de yonca satın alacağım.
Şeyden al bizim Metingil'de.
Onu o sana.
Ya abi yonca değil ki o. Ot.
O, o sana.
He, kötüsü bana. Ben de şey yapınca kızıyorlar. Abi bir bana yonca şey verdi, otlar şeyi.
He.
Otları diyorum. Samanı bereketli olsun.
İlk biçim ya o şimdi burada yok.
Ali emmi bereketli olsun.
He.
Ya oğlum. İlk biçim değil olur.
Bize bu mu kalıyor şimdi? Hemen alemi. Alem o tarlada yatan ineğin danası mı?
Hadi ya. Orada öyle mi geldiniz?
Ya orada dolandım orada da he.
He, o da vallahi ya.
Abi düve mi? Ali emmi bunlar İthal mi ya?
Yok.
İthal gibi maşallah.
Yok ya ne yeterli ya.
O bu saldım bana, o şeyler atladım, bir daha salmıyor.
Ay.
Omar gece de orada mı duruyor?
Yok ya, getiriyorum ya.
E dursa ne olur? Sağıyor mu?
Salayım mı ya?
Alemi buna kaçta diyor. Değil mi?
Dana dana. Ya inan sekizinci ay yirmi doğdu ha.
Ya dana da işte hoş değil. Et yapmıyor, boş.
Şey, e, ne?
He dana. Göt kadar simental
Şey, simental aşıladık böyle oldu.
e, çıkmamış işte.
He, anasıyla.
Arka, arka inek. Bu süt ırkı çıkmış.
Anasıyla böyle oldu böyle.
He diyorum ya, yoksa
Daha, daha olay sana ya.
ya on aylıktan ziyade işte böyle bunlar. Bunlar pek dayanmıyor bak.
Emmi bu iki bin yirmi yedi kurbanlık yedi kişilik ne gider biliyor musun?
iki bin yirmi yedi mi? iki bin yirmi yediye daha iki buçuk sene var.
Hayır, var ya bu, bu var ya bu, bu kabul etti.
Ama ne gider biliyor musun? Bir ton.
He?
Bir kabul etti bu.
Şş, bir ton olur.
Kimse almaz ki.
Niye millet böyle?
Kimse. O işte malı kim alır la kurban?
E bizim Akbaş da hoş değildi.
Hangisi?
Akbaş.
Hangi buradaki?
E götürdük verdik ya yedi kişilik.
Bir kamyon etti vallahi. Şimdi otobüsün bir kamyon,
Sen geçen sene verdiğimizi.
Yo yeni verdiğimizi diyorum ya.
bir kamyon,
La biz daha var.
He geçen sene verdiğimiz de aynı bunun gibiydi.
bir kamyon etti vallahi.
Öyle değil. Ha bir kamyon ver, iki kamyon ver. Dur.
Ha nasıl bu? Ay geçen nasıl?
Hayret ya, bir de bir kamyon. Kaç lira diyorsun buna?
<laughs>
Ne ya ne verirsen ver.
İyi hadi. <laughs> Benzin parasını verek de gidek alem mi?
Alem bu niye, bu niye böyle zefir kalmış?
Bu başına iş geldi.
Ne geldi bunun?
Yedi ayak oldu.
He, zere diyor.
Bizimkiler de on aylık gene doğmuyor alem mi? <laughs>
Veteriner bu büyümez diyor, bu da büyüyor işte.
Bu kaç aylık? Altı aylık var mı?
Bir başında ya da bir de on beşi bir yirmisi bileydi ya.
Aman arvadın ki.
Ana beş altı aylık.
Ha ondan ayrı işte, ondan ayrı.
Hangisiyle?
Böyle.
Yanındakine mi bu? Yaşıt.
Aynıdır.
He.
Doğru doğru.
Ana, emmi ne olacak bu peki?
Onu mu?
Ne o?
Yaparak bağır, bakarak dolaba yesin.
Vallahi.
Ne yapacak sanki? Yeter ki sana sağ olsun.
Ne diyor? Değer hadi ya.
Ya ben, ben aradan doğru ben mal satmıyorum. Mal almıyorum.
Ya o alem mi? Ya satıyorsun da her.
Sen, sen, seni sen Allah, değil almıyor.
Alem mi? Ben senin senin sevabı daha elli liraya alayım gideyim desem.
Ha. Ya al.
E tamam alayım gideyim tamam.
Tamam, bir tane kabul edersen al.
E vicdan olur mu? Ben de vicdan aran mı?
<laughs> Ben arıyorum seni de.
Ben de vicdan arama, ben acımam.
Ne, ne arayayım, cüzdan mı arıyor?
Ben ne diyorum biliyor musun? En iyi alışverişçi yine benimdir diyorum. Bana da inanmayın diyorum. Yani alışverişe giren bir adam kolay kolay düzgün olmuyor. Yalanımız olmasa da yapıyor.
Yakın oluyor. Yakın oluyor.
Yakın oluyor ha. Hadi ne diyor çabuk.
Alem oturak o zaman, bizim acelemiz yok.
<laughs> Evet mi?
Söyle söyle hadi.
Evet ya, unuttum ya. Bilmiyorum ne diyeyim ya.
E bilmiyorsun niye benim desene ki bu fiyat.
Yok bacağım ağrıyor.
Söyle bakayım hadi.
Bacağım ağrıyor.
seksen de bakayım hadi.
Üf.
Alem mi? Bu biliyorsun, sen de biliyorsun. Bana niye hoşluğunu veriyor? Çünkü ya tamam dedin, anlamadı.
İşte demedim mi zaten?
İşte hoşluğundan son demleri kaldı. Yani biliyorsun hoşluğunda kesildiği zaman dev gibi oraya uzuyor. dört yüz kilo yapmıyor. Simental daha bu kadarı beş yüz kilo yapıyor. Onu ben de biliyorum, sen de. Geçen sene vardı bir düğen. Hatırlıyor musun?
Önemli olan randıman.
Simental akbaş siyah. Öyle olsa tamam.
Ya ben bunu, bu, bunu beş liraya, bu sene beş yüz aşağı getireceğim dayım bana.
Bu sene derken emmi?
Besleme.
Nasıl? Tam beş.
Sen beş yatayım yani.
He gelir, ben, ben inanıyorum sana.
Ha, beş, beş yüz.
Et diyor beş.
Ama dediğim zaman bak, ben dedim iki bin yedi kurban dedim sana.
Bir sene, iki sene durmam. De bak seksen de hadi.
Sen kaç alacaksın?
Ya de, de dedim de bakayım.
Ha dedim ha.
Heh. Bunu yetmiş liraya alayım. Aşağı yukarı yok hadi.
Allah bereket versin.
Alem mi? Uzatmayak da yetmiş.
O da yüz liraya bile olmaz. yüz liraya ne seksen diyor.
Aa.
seksen de seksen. Adam, adam onu, onu, onu vermem seksen liraya.
Hangini? E niye benimle dalga mı geçiyorsun? Malın fiyatını de ben de şaşırmayın.
He.
Bunu yüz liraya vermem mi şimdi bana?
Vermem tabii.
Niye seksen liraya veriyordun ya?
E, veriyor. Ha, ha, veriyor.
Ben, ben de.
seksene veriyorum ama yüze vermem diye.
Ha, seksen lira bile vermem.
Alem bir de buna bir şey yani.
Alem aklındakini bir bilsek, ben herhalde alemim yüz yirmi beş lira diyecek gibime geliyor he.
seksende de buna aşağı vermem.
Yok, yüz beşe de ver.
Kaç diyorsun de bakayım.
on beş lira.
yüz on beş.
Alem mi? seksen liraya alak mı ya? Hem alem mi? He? Dur.
Göç.
Ya para para öyle.
Ya dana da
Hiç leke yok parada.
yüz lira, yüz lira deyince alem mi ben ne diyeyim hele.
Vermem yüz lira vermem.
Ya neyse hadi gidelim oğlum. Alem mi? Bizim adamımız. yüz liraya da vermem deyince daha adamı rahatsız etmeye gerek yok. Değil mi? Fazla üzmeyeceksin adamı. Fazla adamların üstüne gitmeyeceksin. Ha bundan daha böyle diyorlar aynı benim gibi yanları manları hep kırılıyor.
Dur ya şey yok.
Kırılmaz diyorlar.
Demirlerinden alsak ne, ne olur onların ya?
Evet.
Demir de ağır ağır.
Demir ağır oluyor ya.
Bu hafif.
İyi oluyor.
Alemi bunu doksan liraya vermen mi?
Değil mi?
Niye vermiyorsun? doksan liraya bunu ben alayım sen de ver. Hayırlı olsun diye. Madem seksene vermiyorsun kızıyorsun. Ha on lira da bizden gitsin hadi.
Bizden de gidiyor.
Ya sen de ne gidecek kapıyın malı hadi.
Bizden de gidiyor.
doksan lira hadi hayırlı olsun. Hadi.
Bilmiyorum.
Olmuyor mu? yüz lira da olmuyor.
Güzel oluyor.
Ne yapalım?
yüz lira da mı kurtarmıyor alem mi?
Aa burada bizim birader kayınçının inşaatını yapıyorlar. Onlar bizim burada yemek yediler de.
He.
Baktılar şimdi ben yalan söyleme.
Beyler Gölköylü.
Yok canım, yalana ne gerek var?
Ha yüz beş lira bir vermedim.
Öyle mi?
Gölköylüler mi?
He? Kaç oldu?
He, biliyorum o da şövalyeyi. Kamil emmi hadi gidelim oğlum. Kusura bakma ya vallahi.
Ne kusuru?
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen kusura bakma.
Yok canım ne kusuru, işimiz ne?
Estağfurullah. İşimiz bu emmi. Toros'tan geziyor emmi.
Kaç yedi mi?
seksen sekiz emmi.
Sekiz çok koştu.
Bizde seksen sekiz bu.
Ne diyor?
seksen yedi vardı diye.